Galatasaray'ın Inter'den kadrosuna katmak istediği milli yıldız Hakan Çalhanoğlu için yeni bir gelişme yaşandı. Uğurcan Çakır ve İlkay Gündoğan transferleri ile taraftarlarını coşturan Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu'nu da renklerine katmak için girişimlerini sürdürüyor. Milli Yıldız'dan, Galatasaray formasını giymek için ben her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım. Galatasaray'ı çok istiyorum, mesajını alan sarı kırmızılı yöneticiler, Inter Başkanı Giuseppe Marotta ile pazarlık masasına oturdu. Inter, İtalya'da transfer dönemi kapandığı için Ocak ayına kadar Hakan'ı bırakmak istemiyor. Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu transferini Ocak ayına bırakmadan on iki Eylül'e kadar bitirmek istiyor. Galatasaray'ın, Hakan için Inter kulübüne on beş yirmi milyon euro arasında bir bonservis rakamı teklif ettiği belirtildi. Hakan'ın Galatasaraylı yöneticilere Avrupa listesinde yokum. Yazılabilseydim süper olurdu. Ama ben bunu sorun etmiyorum. Gerekirse Ocak ayına kadar oynamam. Benim şu anda tek dileğim, İlkay Gündoğan gibi Galatasaray formasını giyebilmek, dedi. Inter ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam eden Milli Yıldız'ın güncel piyasa değeri otuz milyon euro. Kariyerinde Inter formasıyla yüz seksen üç maça çıkan Hakan Çalhanoğlu, otuz sekiz gol ve otuz iki asistle toplam yetmiş gole katkı verdi. Serie A'da ise iki yüz altmış dört karşılaşmada forma giydi.